Merhabalar, gider merkezi nasıl oluşturulur, kısaca anlatıyoruz. Gider merkezi için tıklıyoruz. Sayfanın sağında bulunan Yeni Gider Merkezi butonuna tıklıyoruz. Yukarıdaki uyarıyı da dikkate alarak hesap kodu ve hesap kutucuklarını doldurup, durumunun aktif olduğuna emin olduğumuzda yeterli oranda bilgi girmiş oluyoruz. Kaydet butonuna tıkladığımızda gider merkezi oluşturmuş oluyoruz. Oluşturulan gider merkezine ilgili alt hesabı eklediğimizde gider merkezi uyarısına takılmıyoruz. Ayarlar menüsünde açılan alt hesap ekle butonuna tıklıyoruz. Hesap kodu ve hesap kutucuklarını dolduruyoruz. Fiş girilebilir mi ve default gider merkezi kutucuklarını seçiyoruz ki faturalarda gider merkezimiz görünsün. Kaydet butonuna tıkladığımızda alt hesap oluşturmuş oluyoruz. Operasyonlarınız için ayrı ayrı gider merkezi tanımlamak istediğinizde uygulayabilirsiniz.